Bu biraz zor. Ee, kıyı, bir, iki, üç, dört, beş. Beş harfli kıyı.
Sahil.
Sahil. Sahil oluyor vallahi. Hmm. Tibet öküzü.
Dur. Bak ben bunu biliyorum. Sürmeli.
Yok, sürmeli olmaz, üç harfli bu.
Aa, olmadı tabii, bu bizim köyün öküzüydü.
Üç harfli yak oluyor galiba. Yak olur mu? Oldu vallahi, yak oldu.
Aa, yak diye öküz mü olurmuş ayol?
Hmm. Elma armut kurusu.
Kak.
Kalkayım mı, sıkıldın mı?
Kalk kızım, kalk. Kalk. K, A, K. Kalk yani.
Tamam tamam anladım, kalk.
Eh, hadi inşallah.
Azra, bana hikaye oku.
Ama bak babaannenle bulmaca çözüyoruz şu an.
Azra, sen zaten çözemiyorsun, boş ver. Ali'ye masal oku. Ah, bu Feride. Alıştırdı onu. İşte o da gelene gidene ikide bir masal okutuyor.
Bir varmış bir yokmuş. Masmavi gökyüzünde kuşların neşeyle cıvıldadığı, şırıl şırıl akan nehrin şarkı söylediği, bir anne gibi doğayı kucaklayan yüce dağın eteğinde mutlu bir aile yaşarmış. Küçük Ömer de bu ailenin en sevimli hayalperest çocuklarından biriymiş. Her sabah sütünü içtikten sonra babasının ona yaptığı küçük kavalını alıp tatlı beyaz keçilerini kuzularını otlatmaya götürürmüş. Onun kavalının sesini duyan kuşlar da tepesinde toplanıp ona eşlik ederlermiş.